Bir başarı öyküsüdür bu. Alın teriyle ıslanmış, emekle yoğrulmuş bir mücadelenin hikayesidir. En iyisini, en mükemmelini aramak, hayatınızın her anında var olmak için yola koyulduğumuzda yıllar 1981'i gösteriyordu. Küçük bir dükkanda başladı serüvenimiz. İçimizde inancı, ürettiğimiz her şeyde kaliteyi, ticari yaşamımızda dürüstlüğü benimsedik. İlk günkü heyecanla, azimle ilerledik. Şartlar zordu ama bir hayalimiz vardı. Büyük ve güçlü bir aile olmak. Güçlü bir Türkiye'nin temellerinde yer almak. Ülkemiz çocuklarının umutla göklere yükseldiği anlar yaşaması için emekleyerek başladığımız bu yolda daima daha iyisini hedefleyerek birer birer çıkıyoruz başarı merdivenlerini. İlk günkü heyecan ve kararlılıkla vatanın her karış toprağına hizmet götürmek için çalışıyoruz. Umutla, güvenle ve yanımızdan ayırmadığımız iş kalitesiyle dünya standartlarında üretimler yapıyor, ay yıldızlı bayrağımızın altında bu topraklarda yaşayan her insan gibi emekle ve alın teriyle başarı öykümüzü yazmaya devam ediyoruz. Ne mutlu bize. 40 yıldır mutlu yuvalarda sizlerle beraber oluyoruz. Bu topraklarda üretileni bu toprağın insanlarına sunuyoruz. Bazen yuvanın içinde bir mobilya oluyor, bazen yaptığımız inşaatlarla yuvanın ta kendisi oluyoruz. Kurulduğumuz 1981 yılından bugüne dek güçlü öz kaynak, sağlam mali yapı, fedakar ve programlı bir çalışma, yüksek kapasiteli ve kaliteli üretim ilkesiyle aslında biz hep sizinleydik. Sizinle büyüdük. Sizlerin mutluluğunda, gülüşünüzde, en güzel fotoğraflarınızda hep yanınızdaydık. Türkiye'de mobilya sektörünün öncü markası Kilim Mobilya ile evinizin baş köşesinde yer aldık. Birlikte nice satış rekorları kırdık. İstikbal Mobilya ile daha da güçlendik. İpek Mobilya ile ürün yelpazemizi daha çok genişlettik. Merinos halıyla artık her evdeydik. 40 yıllık tecrübemizle bu ülkenin topraklarında filizlenen CL Lucci ve Solabos markalarımızla da hem yurt içine hem de yurt dışına üretim yapıyor, güçlü bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Küçük hayallerin büyük umutları olduk. Bir anahtar sesiyle yeni dünyalar kurduk. Turgin West ile yabancı ülke vatandaşlarının Türkiye'de gayrimenkul alım ve yatırımında faaliyet göstermesine yardımcı olurken, Elis Kule ile elit bir yaşam sunduk. Yüzlerce çalışanımızla büyük bir şirket değil, koskocaman bir aile olduk.
Geleceği takip eden değil, geleceği tasarlayan çalışmalarla ülkemizin önde gelen değeri olduk. Geleceğe umutla bakan gençlere yatırımlarımızla ışık olduk. 312 AVM ile hayatınızı kolaylaştırmayı hedefledik. Birçok markayı tek çatı altında sizler için burada topladık. 40 yılımızın emeğiyle sizlere layık olmaya çalıştık. Azimle, umutla, inançla, sabırla, birlik ve beraberlikle aştık tüm zorlukları. Hayalimizdi, sizlerle gerçek oldu. Vatanımızın gururu olmaktan mutluyuz. Bu topraklara layık olabilmek için daha çok çalışacağız. Bugün istihdam sağladığımız 1000 aileye umut olmaya devam edeceğiz. Yolumuz uzun, yükümüz ağır. İyi ki yanımızdasınız. Dünden bugüne emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerle. ORAN Dağıtım A.Ş. Kocaman bir aile.